Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Quest nasıl indirilir onu göstereceğiz. Clash Quest yani Türkiye'de sunulmayan oyunlardan birisi. Türkiye'de sunulmayan bir sürü oyun var. Biri de Wolf Team Classic. Evet, bugün Clash Quest'in nasıl indirileceğini göstereceğiz. Bende var gördüğünüz gibi. Videolardan baka baka şey yaptım, ben de yükledim. Bugün de bunu nasıl yükleyeceğimizi göstereceğiz. İlk önce Torch VPN'i indireceksiniz. Her türlü VPN'de olduğu söyleniliyor ama ben Torch VPN kullanacağım. Skip'e basacağım. Ve buradan tamam'a basıyoruz. Evet, bu daha yeni yükledim. Bağlanacağımız ülkeyi söylüyorum size. Norveç'e bağlanacaksınız. Bağlana basacaksınız. Tamam. İlk önce ayarlarımızı bir ayarlayalım hızlıca. Şu anda Norveç'e bir bağlanalım. Tamam. Norveç'e bağlanacağız arkadaşlar. İlk başta. Torch VPN de iyi bir şeydir. Şu anda buradaki işimiz bitti. Evet, hemen çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Çıktığımız gibi ayarlara giriyoruz. Ayarlardan genele basıyoruz. Kimimiz de böyle değil. Buradan uygulamaları seçiyoruz arkadaşlar. Ve buradan açılmasını bekleyelim. Buradan direkt şeyi seçeceğiz. Google Play Store seçeceğiniz. Buradan durmaya zorlaya basacaksınız. Ben tabii basmayacağım. Sizler basınız durmaya zorlaya buradan. Kiminizde depolamadan, kiminizden veriden siliniyordur. Depolamaya basacaksınız. Ön belleği siliye basacaksınız. Ön belleği siline basacaksınız. Sildikten sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve hızlıca buradan Play Store'imize geçiyoruz. Google Play Store'imize. Ve şimdi oyunumuzun ismini aratıyoruz. Clash Quest. İşte direkt karşınıza çıkıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oyunu ben birazcık oynayıp da inceledim. Size oyunu gösterebilirim. Gelin oyunu da göstereyim size. Clash Quest'imiz bu. Yani oyundan ben birazcık zevk aldım. Güzel bir oyun. Çok yakında Türkiye'ye sunulabilir arkadaşlar. Dur, sesini kısalım arkadaşlar. Oyunu böyle göstereceğim. Ben oyuna başladım tabii. Siz oyunun başına bakarsınız. Böyle bir oyun. Clash Royale'e benziyor. Evet. Böyle size birinci bölümden göstereyim. En sonuncu bölümde takılı kalmışız.
Ya da ilk başından bir bakalım, sizlere gösterelim. İlk başından. İlk başındaki bölümü size bir göstereyim. Bundan sonra videoyu bitireceğim. Böyle. Böyle askerlerin üstüne basıyorsunuz seçerek. Clash of Clans'la Clash Royale'e benzeyen bir oyun. Türkiye'de savunması kötü olmuş aslında. Çok iyi bir oyun bu. Şu ana kadar güzel bir oyun. Ben direkt şuradan bir vuralım. Arkadaşlar, oyunu çok güzel bir oyun yapmışlar. Bundan sonra Wolf Team Classic'i çekmeyi deneyeceğim. Wolf Team Classic'i yüklemeyi deneyeceğim arkadaşlar. İşe yararsa. Evet, hızlıca bir bakalım. İşte oyun böyle bir şey. Gördüğünüz gibi yanlış asker olsun. Evet, oyun bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yer. Güzel bir oyun. Kim arkadaşlarımız bulup bu oyunu bilmiyorlardır. Ama bana kalırsa güzel. Arkadaşlar. Her neyse, videoyu beğendiyseniz like atın, kanala abone olun ve bildirim butonuna basıp basmayı unutmayınız. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen ama lütfen like atınız ve yorum yapınız. Hoşçakalın, bay bay, kendinize bakın arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük bu kadar.